Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Muharrem İnce'nin yirmi dört Haziran'da C H P'ye katılması bekleniyor. Merkez Bankası faiz kararını bugün açıkladı. Merkez Bankası faiz oranını yüzde kırk altıda sabit bıraktı. Benzinin litre fiyatı elli liraya yükseldi. Türkiye'de trafiğe kayıtlı araç sayısı otuz iki milyonu aştı. Ümit Özdağ, Özgür Özel ile bir araya geldi. Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan tutuklama talebiyle hakimliğe sevk edildi. İ B B operasyonlarıyla tutuklanan Ogün Soytekin, Bülent Yılmaz, Nezahat Kurt ve Murat Erenler etkin pişmanlıktan faydalanarak tahliye edildi. İsrail borsa binası vuruldu. Milli Savunma Bakanlığı, İran ile İsrail arasında yaşanan çatışmaların ardından şu ana kadar sınırlarımızda yasa dışı geçiş girişimlerinde herhangi bir artış yoktur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olası göç hareketlerine karşı proaktif bir yaklaşımla gerekli tüm güvenlik tedbirlerini almaya devam etmektedir dedi. A B D öğrenci vizesi başvurularını yeniden açıyor. Başvuranların sosyal medya hesapları da incelenecek. A B D ve değerlerine karşı bir düşmanlık gösterilip gösterilmediği araştırılacak. OpenAI C E O'su Sam Altman, Meta çalışanlarımızı transfer etmeye çalışıyor. Kişi başı yüz milyon dolara varan imza paraları teklif ediyor ifadelerini kullandı. Belediyelerin öğrenci yurtlarına ruhsat verme yetkisi kaldırıldı. Yurt açmak için bakanlık onayı gerekecek. Bilim insanları insan uzuvlarının doğru sinyallerle yeniden büyüyebileceğini keşfetti. Adana'da yangın söndürme uçağı göle düştü. Pilotun durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yarın yirmi milyon öğrenci karne alarak yaz tatiline girecek. Antalya'da çıkan yangında hem evini hem de parasını kaybeden yaşlı adamın yanan parası Merkez Bankası tarafından yenisiyle değiştirildi. Türkiye'den A B D'ye gönderilen Antep fıstığı kreması ölümcül salmonella salgınına yol açtığı gerekçesiyle toplatıldı.